Merhaba, ismim Ceylan Keloğlu, yirmi sekiz yaşındayım. Kilis'te ikamet etmekteyim ailemle birlikte. Kilis Yedi Aralık Üniversitesi Optisyenlik bölümünden mezunum. Şu an I B C'de tercüman olarak görev almaktayım. I B C ile iki bin yirmi bir yılında tanıştım. İlk geldiğimde sunulan hizmetleri bana söylemişlerdi. Benim özellikle bireysel görüşme talebim olmuştu. Psikolog Melike Hanım'dan bireysel görüşmelerle gelmiştim. Kendisiyle ortalama sekiz aylık bir görüşmemiz olmuştu. Gerek seanslar olsun, gerek yönlendirmeleri olsun çok önemliydi, çok değerliydi benim için. O sıralarda psikolojik olarak ciddi sıkıntılar çekiyordum ben. Göç, okul durumu, ailevi sorunlar, maddi yönden hepsi çok zor bir süreçti benim için. I B C bu noktada bana çok çok yardımcı oldu, çok destek sağladı. Bu süreçten sonra kendimi daha sosyal, insanların içinde daha rahat ifade edebilen, kendini daha çok geliştirebilen bir kişilik kazandığıma inanıyorum. Öncesinde öfkeden dolayı, geçmişte yaşanan bir takım olaylardan dolayı herkese öfkeli bir kişilik varken şu an insanlarla çok iyi anlaşabilen, çok hızlı adapte olabilen bir kişilik kazandığıma inanıyorum. I B C'ye başlama sürecim şu şekilde gelişti. Yine I B C'nin aracılığıyla kendimi geliştirmek adına Türk Kızılay'ına yönlendirildim. Bir buçuk yıl orada kendimi geliştirmek, kendime bir şeyler katma fırsatı buldum. Bir buçuk yılın sonunda da I B C'den bir telefon almıştım. Ümit Bey aramıştı. Mülakat almak istediğini talep etmişti. Buraya gelip kendisiyle görüşme yaptığımda C V'min çok çok iyi olduğunu, kendimi çok iyi geliştirdiğimi ifade etti kendisi. Bu şekilde işe başlama fırsatım oldu. I B C'de daha önce faydalanıcı olup verilen hizmetlerden faydalanırken şu an I B C'nin çalışanı olup insanlara yardım etmek, onlara dokunabilmek, onların hayatında çok ufak da olsa bir değişiklik yapabilmek, iyileştirebilmek bu anlamda manevi yönde çok çok iyi geliyor bu bana. I B C'ye başladıktan sonra karşılaştığım bir iki danışanla kendimi, geçmişteki Ceylan'ı gördüm. Böyle insan psikolojik olarak hiçbir şey geçmiyor, zaman takıldı, durdu vesaire de, diyor ama o bir anlık bir şey olduğunda, başkasında kendini gördüğünde fark ediyorsun yani zamanın çok hızlı geçtiğini, çok fazla şeyleri geçip gördüğünü ama onlar geçiyormuş. Bir şekilde geçiyormuş. Sabır gerekiyormuş. Bu noktada I B C'nin desteği çok önemli tabii. Çünkü I B C olmasaydı, Ceylan buraya gelmeseydi, Ceylan hala geçmişteki Ceylan olarak yoluna devam ediyordu. I B C'nin desteğiyle Ceylan'ın kişiliğine bir şeyler katabildiler, bir şeyler değiştirebildiler. Onlar olmasaydı Ceylan yine aynı şekilde devam edecekti çünkü. Onun farkına varmadan hayatına, yoluna devam ediyordu. Bundan sonraki süreçte burada bir çalışan olarak, artık eski Ceylan faydalanıcı değil de bir çalışan olarak ama geçmişten ders çıkarıp yoluna devam eden bir Ceylan olarak I B C'de çoğu insanın hayatına dokunmak, değiştirmek, onların hayatına küçük de olsa bir şeyler katabilmek adına I B C ile yoluma devam etmek istiyorum.